Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bu videomda sizlere bağımlılıklarımızdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bağımlılıklarımızdan demeyeyim, yani onu hemen sahiplenme fiiliyle alışkanlık olarak söylüyorum. Bağımlılıklardan bahsetmek istiyorum. Ee, bağımlılıklar gerçekten e, insanı e, gerçekten zorluyor ve yoruyor arkadaşlar. Yani bağımlı olmak, bir şeye bağımlı olmak, e, televizyon bağımlılığı, internet bağımlılığı, e, mesela kötü, daha kötü olarak da şeyler var. Mesela sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı, daha da şey mesela uyuşturucu bağımlılığı. Onlardan kurtulmak arkadaşlar, bizim bir eksikliğimiz varsa eğer his, e, bir duygusal olarak, duygusal açıdan bir eksikliğimiz olduğunda bağımlılıklara sığınıyoruz. Yani onlara e, daha çok, nasıl diyeyim, yöneliyoruz. Onlara karşı olan, onlardan kurtulmamız o kadar çok güçleşiyor arkadaşlar. İçeride bir şeyleri ne kadar çok tamamlarsak eğer, bu bağımlılıklarımızdan da o derece kurtulabiliyoruz gerçekten. Önemli olan o içeriği tamamlamak, içeriği düzeltmek. İçeriği düzelttiğimizde yani o, o tarz şeylere, bağımlılıklara hiçbir şekilde, yani her ne olursa olsun, yeme bağımlılığı da, yani o kadar çok çeşidi var ki bu bağımlılığın. Bunların hiçbirisine e, ihtiyacımız kalmıyor. Kurtulmamız çok çok daha e, basit oluyor, iyi oluyor. O yüzden pozitife ne kadar çok yönelirsek, kendimizi ne kadar çok daha fazla seversek, inanın her şeyin başı buradan geçiyor arkadaşlar. Kendimizi sevmekten ve pozitiften beslenmekten. Yani bu bütün kapıları açıyor. Bağımlılıklardan kurtulmamız da bu şekilde çok daha mümkün oluyor arkadaşlar. Ee, mesela ben de daha öncesinde sigara bağımlısıydım. Sigara içiyordum yani. Ee, erken yaşlarda mesela başladım buna, genç genç kızlık dönemlerimde mesela evlenmeden önce başlamıştım. Ya bayağı da içiyordum yani o sigarayı. Uzun yıllarda içtim. Kızıma mesela hamileliğim süresince içmedim. Hamile kaldım, bıraktım. Ay işte bayanların emzirme dönemidir, şeydir. O dönemlerde içmedim ama daha sonra tekrar başladım. Ha, o dönemlerde mesela içmiyorsunuz. Neden? Kendinizi o şekilde şartlandırıyorsunuz, şartlıyorsunuz kafanızda, beyninizde. Ondan sonra içmiyoruz. Ama onlar bittikten sonra hadi bir tane, iki tane, şöyleydi, böyleydi derken tekrar başladım. O kadar fazla olmamasına rağmen ama yine içiyordum. Yine nereden baksan yani uzun yıllar, bir on sene daha içtim. Ondan sonra oğluma hamile kaldım. O zaman da o dönemde kesinlikle mesela içmedim, bıraktım. Hiçbir tane bile içmedim. Hatta inanmıyorlardı bana, diyorlardı ki hani içiyorsundur işte sen çok hani içiyordun sigarayı, şey yapıyordun ama yok, Allah'a şükürler olsun kesinlikle hiç çocuklarımı o şekilde yani bir hamilelik geçirmedim. Onun da yine emzirme döneminde içmedim.
Ondan sonra düşündüm yani onu öyle bir kafanızda şey yapıyorsunuz, benim buna ihtiyacım yok dedim. Yani onu içmekle, onu içmek yani pek bir şey değil. Ha, onun çok fazla da ben içmeyeceğim, içmeyeceğim diye üzerine giderseniz, ben yapmayacağım, etmeyeceğim diye de üzerine giderseniz o daha çok böyle, e, beyniniz ters tepki yapıp onu daha çok böyle istemenizi sağlar. Ama ben ona mecbur değilim yani. Bu o şekilde düşündüğünüzde, o dumanı mesela pis dumanı tekrar böyle içinize çektiğinizde onu düşündükçe, öyle kendim hayal ettikçe, daha çok içtiğimi hayal ettikçe böyle ve bana verdiği zararları düşündükçe e dedim ben bunu içmeyeyim yani bunu ben içmeyeceğim, bunu ben içmemeyi başarabiliyorum, bu kadar dönem başarabiliyorum ve bundan sonra da içmeyeceğim. Bu bağımlılıklardan kurtulmanın özgürlüğünü yaşayacağım. Gerçekten arkadaşlar özgür oluyorsunuz, yani özgürleşiyorsunuz. Hiçbir şeye bir bağımlılığınız kalmadığınızda düşünsenize. Mesela bir dağın başında kaldınız, orada sigara yok, o yok, bu yok, o ne yapacaksınız bu sefer? Ya düşün, yani bir tiryaki için mesela benim eski ben olarak mesela düşündüğümde, ay böyle insan aklını oynatacakmış gibi gelir. Yani böyle nasıl, ay duramam ben, kesinlikle duramam, öyle böyle ne yaparım? Ya yemeği içmekten çok artık böyle öyle bir hani tiryakiliği anlayabiliyorum. O, o sigaranın olmasını istiyorsunuz mesela, o içmek istediğiniz her neyse onu mesela e, onsuz yapamayacağınızı düşünüyorsunuz. Kesinlikle onsuz duramayacakmış gibi geliyor ama kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Siz böyle kendinizi daha çok e, sevmeye başladığınızda, kendinize yöneldiğinizde onların, onlara o tarz şeylere ihtiyacınız kalmıyor. İnanın. Yani ne bileyim bir dizi bağımlılığı bile. Bakıyorduk eskiden mesela seyrederdik. Oo, sürekli dizileri seyrederiz. Mesela televizyonları seyrederiz. Aman bir bölümünü de bile kaçırmayayım ben. Hani hiçbir şekilde atlamayayım işte şöyle. Ama ne yapıyoruz? Beynimizi uyuşturuyoruz. O televizyon bağımlılığı da çok kötü. Bir bakıyorsun beynin uyuşuyor yani. Tamamen oradaki hayatı yaşamaya başlıyorsun. Oradaki olayları, oradaki kişileri özümsüyorsun. Kendi hayatında mesela sanki sen yaşıyormuşmuş, yaşıyormuşsun gibi e, canlandırıyorsun, hayal ediyorsun ve zihnin karışıyor, zihnin bulanıklaşıyor. Bu sefer bilinçaltımıza bir sürü olumsuz, negatif e, kod yollamış oluyoruz, kod kodlamış oluyoruz mesela. O yüzden ha, seyretmeyin demiyorum. Tabii ki seyredin mesela güzel programlar seyredin. Kaliteli diziler var. Kaliteli dizileri mesela seyredebiliriz. Film, sinema filmleri mesela ben film seyretmeyi çok severim. Kaliteli güzel filmleri seyrederim. Onları mesela yani bir şeyler katmalı. Seyrettiğim bir şey, e, seyrettiğimiz şeyler bize bir şeyler öğretmeli. Gerçekten yani duygusal olarak da e, yani enerji olarak yani bir şeyler bulabiliyorsanız gerçekten kaliteli filmler var mesela. Bana çok daha farklı şeyler hissettiriyor, çok daha güzel hissettiriyor, iyi hissettiriyor.
O tarz şeyleri seyredin ama sadece seyretmiş olmak için, e, ya da onu seyretmeye, e, empoze edip kendinizi başka şeylerden feragat etmeyin. Mesela kitap okuyun. Kitap okuduğumuzda hani okuma alışkanlığı olmayan insanlar için ha, biraz zor geliyor bu gerçekten ama ona bir başladığınızda o kitabın, e, mesela öğretmenlerimiz de derdi biz çocukken mesela okulda, onun büyülü dünyasına kendinizi kaptırdığınızda inanın oradan çıkmak istemiyorsunuz. Fırsat buldukça mesela ona kapılacağınıza kitap okuyun. Her yönünüzle sizi geliştirsin. Her yönünüzle fikir olarak daha farklı, kelime haznenizi geliştirir, fikir olarak daha çok sizi geliştirir. Yani her türlü bir şekilde sizi geliştirir. Onu mesela yaptığınızda ya da faydalı videolar seyretmeye, e, başladığınızda o şekilde yani kendinize fayda sağlayacak şeylerle vaktinizi harcayın. Size fayda sağlamayacak şeylerle, e, yapmayın. Yani kendi vaktinizi boşa harcamayın. Çok değerli. Yani vaktimiz gerçekten çok değerli, çok, e, önemli. Ne yapıyoruz? Oturuyoruz, e, dört beş saat boyunca bir diziyi seyrediyoruz. Sabah akşam sekizden başlıyor. E, gece saat on iki on iki buçuğa kadar o dizi devam ediyor. Ve inanın boşa geçmiş bir koskoca bir akşam, yani koskoca bir ömür. Bu sürekli sürekli her hafta olduğunda mesela hafta üç dört dizi seyrettiğinizi düşünün. O kadar çok boşa gidiyor ki zamanınız. O yüzden yani onlara yapacağınıza daha faydalı şeylerle, e, vakit, vaktinizi harcadığınızda bir deneyin, bir bakın. İnanın fayda sağlamıyorsa yani mutlaka sağlayacaktır. Göreceksiniz yani onun faydasını mutlaka göreceksiniz. O şekilde yapın. Farklı şeyler yapın. Çocuklarınızla ilgilenin. Onlarla sohbet edin. Zaman o kadar çok çabuk geçiyor ki arkadaşlar. Ne zaman büyüyorlar, ne zaman, e, yani fark edemiyorsunuz. Göz açıp kapayıncaya kadar. Bana diyorlardı mesela ilk okula başlasın mesela kızım. Okula başladığında gerçekten anlamayacaksın ne zaman, e, zamanın nasıl geçtiğini. Ha, dün ana sınıfına başladı. E şimdi kızım liseli oldu yani. O kadar çabuk geç, üç sene sonra liseyi bitirecek Allah nasip ederse. Ondan sonra üniversite. E zaten büyük yetişkin oluyor. Yani zaman çok çabuk geçiyor. Anımızı inanın sevdiklerimizle değerlendirelim. Bağımlılıklarımıza şey yapmayalım arkadaşlar. Azar azar, yani birden de değil mesela. Birden yapamıyorsanız da azar azar hayatınızdan çıkarın. Küçük küçük çıkarın. Şartlandırmayın. Ben bunu bu kadar yapacağım, bunu böyle yapacağım diye değil. Kendinizi, kendi isteklerinizi en iyi siz bilirsiniz. Yani bu bana bu şekilde iyi geliyorsa başkasına daha farklı mesela iyi gelir. Kimi, kimisi tamamen birden keser, kimi azar azar yavaş yavaş çıkarır. Ben mesela yavaş yavaş çıkarmıştım hayatımdan. Yani o şekilde de yapabilirsiniz. Yani tamamen de içmeyeceğim demeyin. iki üç tane mesela, ya bir tane içiyorsanız iki üç gün sonra iyice şey olursa bir tane için, ama arkası gelmesin. Sürekli sürekli gelmesin. Öyle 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 hayatınızdan, yani o şekilde bir deneyin. İnanın içeride bir şeyler tamamlandıkça, e, bu bağımlılık yani dışarıya da yansıyor. Bağımlılıklarımızdan daha rahat kurtulabiliyoruz. Yani onlara bağımlı kalmıyoruz diyorum ya, özgür hissediyorsunuz. Kendiniz özgürsünüz ya, hiçbir şeye bir bağımlılığınız yok ve tamamen özgürsünüz. İstediğiniz gibi istediğiniz yerde kalabilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi dağ başında bile get-, e, zamanınızı geçirmek isteseniz Hiçbir şey olmadan da karnınızı doyurduktan sonra, sığınacak bir yeriniz olduktan sonra o vaktinizi geçirebilirsiniz. Yani onun bunalımını, onun size yaşattığı o negatif duyguları artı sağlığınıza da, e, cebinize de her türlü yani her türlü e, zararından kurtulmuş olursunuz. Bu şekilde yaparsanız inanın bağımlılıklarımızdan da çok rahat bir şekilde inşallah umarım kurtulursunuz, kurtuluruz hepimiz. Ee, bu şekilde düşünüyorum ben. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.